Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda Türkiye'deki tüm köylerin videolarını bulabilirsin. Ayrıca köy hayatına dair tavsiyelerim, önerilerim ve faydalı bilgilere ulaşabilirsin. Haydi şimdi videoyu seyretmeye başlayalım. Kanala abone olup videoyu beğenirsen sevinirim. 2025 yılında Türkiye'de tarımsal desteklemeler, üreticilerin maliyetlerini düşürmek ve sürdürülebilir tarımı teşvik etmek amacıyla kapsamlı bir şekilde düzenlenmiştir. Desteklemeler 3 ana başlıkta toplanmıştır. Temel destekler, planlı üretim destekleri ve üretimi geliştirme destekleri. Öne çıkan desteklenen ürünleri: Aspir, mercimek, dane mısır, nohut, patates, kuru soğan. Dekar başına temel destek, 244 lira. Buğday, arpa, çavdar, yulaf, tritikale ve yem bitkileri. Dekar başına temel destek, 317 lira. Yağlık ayçiçeği, fındık, kuru fasulye, soya, çay. Dekar başına temel destek, 366 lira. Çeltik ve kütlü pamuk. Dekar başına temel destek, 549 lira. İlave destekler ise bakanlık tarafından belirlenen havzalarda uygun ürünlerin ekimi durumunda ilave destek sağlanacak. Örneğin, mazot maliyetinin %100'ü, gübre maliyetinin %50'si karşılanacak. Su kısıtı desteği. Su kaynaklarının sınırlı olduğu bölgelerde ekim yapan çiftçilere ekstra destek sağlanacak. Örneğin, yağlık ayçiçeği için 292 lira ilave destek. Destek miktarları ve şartları ise şöyle. Mazot maliyetinin %50'si ve gübre maliyetinin %25'i genel destek kapsamında karşılanacak. Planlı üretim yapan çiftçiler için bu oranlar artacak. Çiftçilerin desteklerden faydalanabilmesi için çiftçi kayıt sistemine, ÇKS, kayıtlı olmaları gerekiyor. 2025 yılında toplam tarımsal destekleme bütçesi 135 milyar lira olarak belirlenmiş olup, sürdürülebilir tarımı teşvik etmek ve maliyetleri hafifletmek amacıyla detaylı bir şekilde uygulanacaktır.